Başkent Gençlik Meclisi. Gençlik Meclisi.
Temsilcilerinden Eylül ve Elif'le birlikteyiz. Sizce burası yarın için bir farkındalık yaratacak mı? İnsanlar buradan evine bir şey götürebilecek mi? Yani biz gençler olarak iklim krizinin altında biraz ezileceğiz gibi hissediyoruz. Bu bizim üzerimizde bir baskı ve burası da bizim için kurulmuş bir yer. Bizim için düzenlenmiş bir zirve. Sizce yarın için bir umut mudur burası?
Kesinlikle öyle. Zaten buraya gelen insanların belli bir amaç doğrultusunda bir farkındalıkla geldiğini düşünüyorum. Ayrıca burada gördükleri ve edindikleri bilgiler de ekstradan bilgiler eklendiğinden kaynaklı daha da bilinçli hareket edeceklerine eminim ben. Başkent Gençlik Meclisi'ne hoş geldiniz diyelim. Bu iklimde, bu iklim değişikliğinde Başkent Gençlik Meclisi'nde oturumunda yer aldığı konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz de bir değişikliğe adım atacak mısınız?
Kesinlikle çok e, önemli bir şey adım attığını düşünüyorum. Yani sonuç olarak bu dünyada sadece bizler yokuz. Mükemmel bence.
Teşekkür ederiz.
Orada aslında daha çok e, geleceğe yönelik şeyler alındı gibi kararlar. Hani önümüz için daha çok e, faydası olacak şeyler çıktı. Ama burada da bütün sektörlerin bir araya gelip işte konuşmacıların e, güzel şeyler aktarması faydalı oluyor. Hem öğrenciler açısından hem halk açısından güzel bir etkinlik.
Biliyorum.
Çok büyük olacağını düşünmüyorum ama adımın.
Peki ne olsa büyük olurdu? Yani nasıl bir farkındalık yaratılabilir?
Yani tabii şu an küçük ço- insanların falan burada olması geleceğe ya- yönelik bir ilerlemenin göstergesi ama eee, küçüklükten başlaması gerekiyor dediğim gibi.
Önemli olan tabii burada bilinç oluşturmak. O bilinci de ben fazlasıyla oluşturulduğunu düşünüyorum açıkçası. İnsanlarda bu e, çevre bilincinin, iklim değişikliği bilincinin e, oluşturulduğunu düşünüyorum. Özellikle e, sanatsal etkinliklerde olduğu için genelde klasik e, bu tür panellerde sadece sunumlar olur ama burada özellikle görsel, sanatsal aktiviteler ve çocukların katılımı yoğun olduğu için e, çok verimli bir e, zirve olduğunu düşünüyorum.
Oluyor. Ee, bilinçlendirmede önemli bir noktada olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü gelirken de birçok çocuk gördüm alanda. En azından iklim değişikliği üzerine ufak da olsa bir etki yaratabildik.
Bir şey götürecekler mi? Yarın için bir umut olacak mı?
Bence insanlar evlerine buradan çok şey götürecekler. Burada öğrendikleriyle hayatlarında belli bir dönüm noktası elde edecekler. Belli bir e, eşik noktasını aşacaklar. Bu e, zirve sonunda insanlar daha fazla farkındalık, daha fazla çevre bilinciyle hareket edecek ve bu şekilde iklimi korumaya yönelik hareketlerde bulunacak.
Ev sahipliği yapıyor ve siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Eko iklim sizce bir umut olacak mı?
Ya, e, Türkiye gibi bir ülke için öncelikle bu çok önemli bir şey bence. Özellikle hani Türkiye'de iklim krizi o kadar biliniyor mu bilinmiyor mu tartışıldığı bir ülkede bence çok önemli bir şey bu kadar büyük bir ev sahipliği yapması. Katılımcılar da çok ulus, uluslararası insanların geldi, yani uluslararası bir zirve, çok farklı insanlar geliyor. Bence burada ana şey işte bu kadar farklı ülkenin insanın gelmesi özellikle bir şey uyandıran. Türkiye'de böyle bir şey var denmesi daha büyük bir şey uyandırıyor ve bir şey değiştirebileceğine inanıyorum ben.
Evet. Ee, bu ortaklarından Başkent Gençlik Meclisi de ortaklarından ve selamlarınızı Başkent Gençlik Meclisi'ne selamlar.
Ha evet. Or- orada arkadaşlarım var. E, yaptığınız işler çok kıymetli, çok teşekkürler.
Ee, ilk defa dünyada, Ankara'da EKO-İklim Zirvesi. Tanıtım çok güzel olmuş. Ben de Fulya Kırımoğlu, Mudurnu Sürdürülebilir Kalkınma Dernek Başkanıyım. Ankara Sürdürülebilir Kalkınma Derneği'nde de üyeyim. Çevremiz için, dünyamız için, ülkemiz için çok iyi hazırlanmış, çok başarılı bir proje. Çok da kalabalık, çok emeği geçenlerin hepsinin eline sağlık. İnşallah.
Birçok kuruluşun birçok kuruluşun ortaklığıyla yürütülen bir proje.
Evet.
Başkent Gençlik Meclisi de bunun içerisinde.
Evet.
Bu şekilde.
Ee, inşallah iki gün verimli olur. Ben sabah çok erken geldim. Akşam yediye kadar da buradayım. Yarın da buradayım. Başarılar. Emeği geçenlere tebrikler.
Teşekkür ederim. Bu çok onur verici bir şey. Sizin bu konuda düşünceleriniz neler?
Benim söyleyeceklerim, ee, şimdi benim söyleyeceklerimi sen söyledin. Ee, gurur duyuyoruz ve e, gönülden takdir ediyoruz. Dünya Ankara'ya taşındı. Çok mutluyuz. Elimizden ne geliyorsa günlerdir heyecanla yapmaya çalışıyoruz. Ben de Tohumluk Vakfı olarak buradayım. Gönüllüyüm. Ülkeme yapılacak her şey için gönüllüyüm. İyi şeyler için gönüllüyüm. Allah rast getirsin.
Teşekkür ederiz.
Başkent Gençlik Meclisi genç arkadaşlarımızdan oluşan bir oluşum. O yüzden genç yaştaki insanların böyle bir vizyoner e, oluşumda katkı sağlamaları çok iyi oluyor. Gençlerimize de örnek oluyor her şeyden önce. E, dünya çünkü yaşlanıyor. İnsanlar kendileri gibi dünyanın da hiç ölmeyeceklerini düşünerek yaşıyorlar. Bundan kaynaklı böyle bir e, farkındalığın yaratılması dünya ve Türkiye adına çok güzel bir şey. Ve bildiğim kadarıyla zaten dünyada ilk defa Türkiye'de Ankara'da gerçekleşiyor. Ve Başkent Gençlik Meclisi olarak aslında bunun e, ev sahipliğini yapmamız bizlere de büyük bir gurur veriyor.
Teşekkürler. Şuradan başlayalım hanımefendilerden.
Evet. Öncelikle zirvede yer aldığımız için çok mutluyuz. Gelecek Araştırmaları Enstitüsü olarak birçok proje yaptık. Hala da yapmaya devam ediyoruz. Burada da daha çok döngüsel ekonomiye, iklim konusunda farkındalık oluşturmaya amaçlıyoruz. Bu konuda konuşmacılarımız var, yine projelerimiz var. Bunları yürütmekten çok keyif alıyoruz. Umarız bir şeyleri değiştirebiliriz.
Teşekkür ederim. Şöyle devam edelim.
E, merhabalar, biz de arkadaşlarımla birlikte Gelecek Araştırmaları Enstitüsü olarak yer alıyoruz. E, burada çeşitli konularda konuşmacıları çağırdık ve e, bazı konularda yani hiçbir şey yapamasak bile, elden fiilen bir şey gelmese bile en azından farkındalık yaratmak adına burada etkinlikler düzenliyoruz. E, umarım herkes için faydalı olmuştur. <laughs>
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ee, Burada olmak çok güzel, çok keyifli. Çok keyif alıyoruz biz. Ee, Biz inanıyoruz ki değişim bilginin yayılımıyla, bilincin artmasıyla, farkındalığın artmasıyla mümkün olacak. Bu ilk olarak burada çok değerli bir adım olduğunu düşünüyoruz. Bugün burada e, birçok öğrenci geldi, birçok insan geldi buraya, birçok katılımcı, çalışan, farklı kitlelerden insanlar buradaydı ve e, az ya da çok bilemiyorum. Onlara en azından bir farkındalık kazandırabildiğimize inanıyoruz ve bunun da e, de, takibinde değişim getireceğini, olumlu değişim getireceğini ve enstitünün hedefi olan daha iyi bir geleceğin oluşmasında e, destek olacağını, katkıda bulunacağına inanıyoruz. Bu şekilde.
Benim için bir umut uyandırıyor açıkçası. İklim krizinden ilk etkilenen nesil bizleriz. Ee, Bir çözüm bulamazsak da büyük ihtimalle son etkilenen nesil olacağız. Bu zirvede küresel iklim değişikliğine karşı bir duruş sergileniyor aslında. Bu çok önemli bir detay. Umarım bu zirvenin çıktıları tüm dünyaya örnek olur ve iklim krizine karşı bir dur, dur deriz.
Ya bence büyük bir farkındalık oluşturur mutlaka. Ee, özellikle çok küçük yaş kitlesi de burada. Ee, ve ne kadar erken yaşta farkındalık oluşursa bence e, geleceğimizi kurtarmamız da o kadar hızlı sürer diye düşünüyorum.
Şimdi açıkçası e, buradan e, gelen insanların sadece görüp işte afişlere bakmaları ya da reklam filmlerini izlemeleri yetmiyor. E, Gerçekten de yanlarında bir şeyler götürmeleri lazım. Ya bunun için e, en güzel örnekler e, bez poşetlerdi. Örneğin ya plastik poşet kullanımının azaltımı için bunlar e, güz- çok güzel adımlar.
Gerçekten sabah, yani gece uyuyamadım. Sabah çok heyecanlı kalktım ben. Çünkü böyle bir iklim zirvesi çok müthiş bir şey. Çok müthiş bir fikir. Teşekkür ediyorum öncelikle Gençlik Meclisi'ne ve bu zirve için çalışan herkese. Çünkü bu konuda farkındalık yaratmak çok önemliydi. İklim gerçekten çok büyük bir dünyanın kan ağlayan bir yarası oldu artık. Bu konuda hem gençlerin hem de devlet erkanlarının el, el vererek bir işler yapması beni çok heyecanlandırdı. Şu an bile çok heyecanlıyım. Konuşamadım bile yani tam. Teşekkür ediyoruz tekrar.
Tarafı şu. Şu anda biz e, çevre farkındalığı, iklim farkındalığı için buradayız ama elbette ki çevre sorunu küresel bir sorun. Ama aynı zamanda ironik olan taraf şu, şu an Siyam Adası yanıyor. Biz bu orman yangınları önüne nasıl geçebiliriz? Ormanları, ormanlar demek çevre demek. Yani bu işi ormanlardan başlamak lazım. Her gün görüyoruz. Şu anda bile Siyam Adası yanıyor. Yani biz buradayız ama e, bunları da düşünmek gerek. Yani ormanları korumak. Ormanlar bizim ciğerlerimiz. E, çevre deni, de, denilince akla ilk gelen şey orman.
Evet, bugün nasıl bir fuar geride bırakıyoruz? Gençler çok fazla dinamikler. Gerçekten herkes çok güzel gelmiş. Ee, İlkokuldan, ortaokuldan, liseden herkes burada. Herkes iklim için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Başkent Gençlik Meclisi olarak biz elimizden gelen bütün performansı, bütün enerjiyi burada sergilemeye çalışıyoruz. Yeni insanlar tanıyıp yeni insanları hayatımıza katmaya, bunlarla beraber bir dönüşüme ayak uydurmaya çalışıyoruz. Umarım başarılı olacağızdır.
Şöyle okulların okulda söyleyip de biz iklim elçisi olmaya geldik diye geldi birçok çocuk ve etkin e, ellerinde pankartlarla falan. İşte bilinçlendirilmeye çalışıldığını düşünüyorum. Ne kadar bilinçlendirilebilir ya da ne kadar öğren, öğren- öğrendiler şu an için. Geliştirilebilir. Tam da değil aslında.
Siz hayatınızda ne gibi değişiklikler yapmaya başlayacaksınız bu olaydan sonra?
Bu olaydan sonra öncelikle ben dizel yakıt çok kullanıyorum çiftçi olduğum için. Bu hani bunun yerine alternatif enerji kullanmayı düşünüyorum. Çünkü hem kendimiz üretim için dizel yakıt kullanıyoruz. Şeyden de şikayet ediyoruz hani iklimler değişti, yağmurlar falan azaldı vesaire diye. Hani ben bu dizel yakıt kullanımını da azalt
Kuşaklar arası çevre adaletsizliği konusunda bireylerin ne sorumluluğu var sizce?
Ee, dünden bugüne dünya çok değişti, çok fazla değişti. Bugün uğradığı e, yani yıkım çok büyük olduğu için günümüzdeki nesle çok daha büyük sorumluluklar düşüyor eskiye nazaran. Çünkü önceki nesillerde dünyanın kaynakları tükenmemişti. Ee, bu kadar sıkıntılı bir durum yoktu yani. O yüzden günümüzdeki nesle, kuşaklar arası, yani günümüzdeki kuşağa çok büyük sorumluluk düşüyor. O yüzden e, daha çok elimize almalıyız bu meseleyi. Ee, burada da bu fuarla birlikte, bu kon, e, kongresyumla birlikte buna bilinç kazanacağımızı düşünüyorum.
Çok teşekkürler.
Peki ekonomi ve iklim zirvesini bir kelimeyle anlatmak isteseniz ne derdiniz?
Ekonomi ve iklim zirvesini bir kelimeyle, bir cümleyle anlatsam,
Tamam, cümle olsun, sizi mi kıracağız?
ekonomi, e, biyoekonomi ve iklim e, bir araya geldiğinde iklim değişikliğinin aslında biyoekonomiyle birleştiğinde belki de hem çözüm iklim değişikliğine hem çözüm hem de ekonomik getiri sağlayacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz katkılarınız.
Teşekkürler Ankara Meclisi. Gençlik Meclisi'ne teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Başkent Gençlik Merkezi'ni seviyoruz. Selamlar.
Başkent Gençlik Merkezi.
Teşekkürler.
Başkent Gençlik Meclisi.